Elem yerev, evet böyle alay geçiyorsunuz ama görmediniz mi? Duymadınız mı? Kema helekina kablehum minel kurun. Sizden evvelki geçen asırları hiç tarihlerini duymadınız mı? Sizin gibi gelmişler, zevk-ı safalı yaşamışlar, güçlü, kuvvetli insanlar olmuşlar. Ama ne oldular? Sen de başka olacağın var. İnnehum ileyhim la yerciun. Bir de bakıyorsun ki onlar size bir daha geriye dönüş yapmadılar. Anneleriniz, babalarınız, dostlarınız, sultanlarınız, ağalarınız, beyleriniz, paşalarınız hep gittiler. Ama bir daha gelmediler. Siz ne olacaksınız? <clears throat> Ve in küllün lemma cemi'un ledeyna muhzarun. Ama muhakkak bilin ki siz ve onlar bir gün huzuruma hesaba toplanacaksınız. Ledeyna muhzarun. Huzurumda hazırsınız diyor Allah. Uzak görmeyin onu. O hayatınızla, ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla, geçmişlerinizle, neyiniz varsa. Hadi bakalım, her aile reisi, o ailesinin, her aile reisi kendi ailesiyle ilk hesaba gidecek. Şekliyle, kıyafetiyle, efendi sağ ile, cehaletiyle, ilmiyle, irfanıyla gidilecek. Onlar şimdi huzurumda Allah diyor. Siz de maddeden yola çıkmadınız ama manen ilahi huzurdayız. Evet, buna da mı şüpheleniyorsunuz diyor Cenab-ı Hak. Daha ne istiyorsunuz inanmak için? Akıllanmak için nasıl vaaz istersiniz ya? Ve ayetün lehum, size ayet vaaz yetmez mi ki? <clears throat> El erdul meyte, ölmüş topraklar bahar geldi mi? Bakıyorsun kış geldi, ağaçlar kurudu, yapraklar döküldü. Zannediyorsun ki aslında o yapraklar bile yok olup gitmiyorlar. Onlar geleceklere kimisi küpre oluyor, bir şey oluyor. Var olan şey tam yok olmaz daha. Ehyeynaha ve ahracna minha habben. Sonra ölü toprakları diriltiyoruz. Oradan hububatlar denler, çiçekler, çimenler işte fışkırır geliyor baharda. Haydi bakarsın biraz güneş oldu mu her şey canlandı. Bu size öldükten sonra dirilmeyi inanmak için yetmez mi size?
Feminhu yekülün. Bir de hububatlar, denler, sebzeler yer içersiniz yani. Ama yok ettiler, var oldular, var oldular, gene yersiniz. Ama bir gün de yer sizi yiyecek. Onun ismi yerdi. O da sizi yiyecek ama bir gün de gene siz de dirileceksiniz.